Evet, ben de dedim elması dedim bize fazla oluyor. Ben dedi dur ben bir başlayayım. Ha, sağ olun. Hay Allah razı olsun.
Ben sabah aldım haberi.
Hı.
Akşamleyin bizim arkadaşı söylemiş Suriye tarafına geçiyorum diye. Bize söylemez zaten, söylemezdi öyle şeyleri. Sabah işte komutanlar falan geldiler, sağlık ekipleri. Onlar haber verdiler. Öyle haber aldık.
En son ne zaman görüşmüştünüz siz?
En son bir hafta falan oluyor ben görüşeli. Annemle konuşuyorlardı her akşam da.
Hmm.
Ara ara da şey yapıyordum yani.
Anne baba burada mı? Sakarya'da mı?
Annemler karşıda ablamdalardı.
Hmm.
Onlara da haber gitti işte, şimdi yoldalar, geliyorlar.
Allah rahmet eylesin. Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Vatan sağ olsun.